Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ev yapımını göstereceğim. Arkadaşlar bir de ben hastayım. Geçmiş olmuşları bekliyorum. Arkadaşlar bir tane kuvars lazım. Tamam. Bir tane kuvars blok. Bir tane kuvars merdiven lazım. Şimdi su zili birazcık kısa. Medya zil sesi kıs, tamam. Bir de odun lazım. Odun. Şurada var. Beyaz, beyaz odun. Bir tane de su mesale lazım. Yanlışlıkla dedim. Arkadaşlar bu evi kimse de görmedim. Size istediğiniz gibi siz yapabilirsiniz. Bir tane mesale, bir de tahta kapı. Arkadaşlar bunlar bu modlar. Bunları size göstereceğim bu modları. Bugün bayağı video geleceği için. TNT falan var. Bir de kapı lazım. Su, hangi kapı diyeceksiniz? Su. Bu. Koyu mesela kapı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacaksın. Bura adaya. Burada. Buraya yapılmaz ki. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Gel. Evet geldim arkadaşlar. Arkadaşlar eşyaları size yeniden göstereceğim. Yeni bir şey, yeni bir dünya kurdum dümdüz. Bir tane beyaz odun alıyorsunuz. Şimdi bir tane kuvars, yine kuvars. Kuvars. Yine kuvars merdiven. Yine o kapı. Ve bir tane de cam alıyoruz. Ve arkadaşlar su var ya, su. Bu. Mesela tuzak kapısı, ondan alıyoruz ve çimen. Çimen ve çiçek. Farklı farklı çiçekler. Nerede? Farklı çiçekler. Burada olması lazım. Çiçekler normalde burada olması lazım.
Dur. Çiçe. Su Ç olacak. Bu iyi. Bu çıktı mı çiçek? Çıkmamış. Ç. E. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Bir de ben bunları kendim yazdım. Papatya bir de gelincik lazım. Şimdi sesimizi kısıyoruz. Ben kısacağım hatta. Arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Böyle. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada da 9. Burada da 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada 13 tane koymuştuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Durun. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. Böyle bir görüntü oluşacak. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyorsunuz. Böyle ve şöyle. Şuraları geri koyayım. Böyle şöyle koyuyorsunuz. Koy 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 ve kapa. Böyle. Şu kenarlarda şöyle ikisini ikişer kapatıyorsunuz. Tamam. Ya da şöyle dursun. Tamam. Şimdi ekstra malzeme lazım oldu. Ya da şimdi yapmayayım camları. Şuraya koyayım şunu. Ha. Şimdi de aynı şeyi şuraya da yapıyoruz. 1, 2, kapat burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Şöyle bir görüntü oluşacak şimdi. Onları alıyorsunuz. Şöyle altlara yerleştiriyorsunuz. En büyük arkadaşlar en büyük küçük olmuş olabilir. Ama bence birazcık villaya benziyor ev.
Bu evi yaptıktan sonra hiç pişman olmayabilirsiniz. Odunumuzu alalım. Arkadaşlar bu evi çok kişi yapabilir. Çünkü hem kaliteli hem de çok güzel. Şekli mekli her şey güzel. Şu domuzu birazdan öldüreceğim. Kır. Kır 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 kır. Buna da bir kır kır bitmedi. Hızlandırmayı bilsem hızlandırırdım. Şimdi 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Bu su domuzu bir atalım şuradan. Kıs kıs kıs. Tamam gitti. Kıs kıs deyince gitti. Arkadaşlar domuz birisine gitmesin diyecek, kıs kıs diyecekmişsiniz. Kaliteli ev. Arkadaşlar böyle güzel evi herkes de görebilirsiniz belki buradan daha güzel evi var ama bu da çok güzel. Tamam, burayı güzelce kapattım. Şuradan tamam. Böyle bir görüntü olacak arkadaşlar şimdi. Şimdi de şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Buraya değil, buraya. 1, 2, 3. Buraya, şuraya cam koyuyorsunuz. Bir de böyle. Şimdi şöyle camları koyuyorsunuz. Ve şöyle. Böyle olacak. Hatta böyle yanlış yaptım arkadaşlar. Kafam karıştı. Oh, odundan işim. Allah, pardon arkadaşlar. Odundan işimiz bitti. Şimdi cam alıyor. Renkli cam alıyorsunuz. Siyah.
Aha bu sudan alıyorsunuz. Şimdi camları alıyorsunuz bunu. Şunu söyle. Bunu böyle. Şunu söyle. Bunu böyle. Böyle olacak ve böyle. Tamam. Böyle böyle olacak. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Ve buraya da normal cam var. Şimdi arkadaşlar buraya da suları koyuyorsunuz. Hızlıca koyarım ben bunları. Arkadaşlar ses geliyor mu acaba? Çok ses geliyor. Videoyu durduruyorum 2 dakika. Bekle. Geldim arkadaşlar. Birazcık sesli konuşmam lazım. Çünkü çok ses geliyor. Şimdi şuraları hızlıca yapayım. Tamam. Şimdi şuralara da böyle göstereceğim. Pat. Yanlışlıkla kırdım. Şimdi şöyle yapacaksınız. Pat. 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 Birazcık kenara olması lazım diyecektim de değil. Şöyle yükseltmem lazım. Biraz daha. Şimdi hemencik sabah yapalım. Sabah da böyle yapıyor. Slash. Slash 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 slash. Slash. Time. Bu set day. Slash time set day. Sabah olacak, bekleyin. Arkadaşlar. Aha. Pat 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 pat. Kürek var adamın zombinin elinde. Güzel oluyor ya. Arkadaşlar bu evi isterseniz içinde modu da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey.
Pat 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 pat. Pat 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 pat. Bakayım burada bu oyunda netherite var mı? Normalde var ama şimdi eklenmiş mi? Bekleyene kadar evet. 8 saldırı, 7 saldırı, 4 saldırı. Arkadaşlar biliyor musunuz bakın. Altı kılıç çok vuruyor ama ikisi de aynı altı kılıçla tahta kılıç bakın. 4 saldırı hasarı, 4 saldırı hasarı. Zırhlar da böyle yok. Zırhlar gözükmüyor. Tamam, şimdi bu çıkıyor bu. Bu çıkması lazım böyle söyle söyle. Son iki, arkadaşlar yanlış yapmışım yine. Normalde şöyle olacaktı. Böyle gidecekti. Aynen. Şöyle şöyle. Arkadaşlar odunu geri alıyorsunuz. Odunu siyah bu sefer gerçekten işimiz bitti. Pat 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 pat. Böyle koyuyorsunuz. Sonra da böyle. Böyle görüntü olacak. Şimdi burayı da 3 yapıyorsunuz. 1, 2, 3. Arkadaşlar çok güzel oluyor be. Arkadaşlar şimdi dışarı yapalım. Kapı nerede olacak diyeceksiniz. Kapı burada olacak. Bak. Tap. Şurada. Pat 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 pat. Şöyle odunları koyalım. Şimdi dışarıda şöyle olacak. Canım girdi eve. Yok. Şöyle şöyle. Böyle. Böyle olacak. Ve şuraya da böyle. Aynı yere buraya da yapacağız. Aynısını yani.
Şimdi buraya papatya gelici koymuştuk. Buraya da gelecek papatya. Tamam. Böyle olacak. Kapılar varmış bizde. Koyuverse kapıyı koyuyoruz böyle. İçeri giriyoruz ve bize yeni bir dünya bekliyor. Hemencik şuraya yapalım. Arkadaşlar son bir işimiz kaldı. Bu kadar eşyayı harcadık. Son bir işimiz. Burayı doldurmak ve kürek. Bildiğiniz kürek. Bir de kürek alıyorsunuz. Arkadaşlar burayı siz doldurun. Komple doldurun. Sonra videoyu sonra açarsınız diyecektim de. Ben bunu katını ayarlayamadım be. Bu kaç katta olacak? Şöyle. Bakalım merdiven çıkılıyor mu böyle? Çıkılıyor. Şöyle çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Tamam, böyle olacak. Az kala bunu unutuyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar çatıyı tamamladım. Açmışım bu videoyu. Açmışım. Şimdi şöyle buraya da doldurun hızlı. İstediğiniz gibi yavaş da doldurabilirsiniz. Çok az işimiz kaldı. Bir de mesela niye almamışsınız? Torch da alalım. Bir kat şöyle de gidin. Çünkü üstünü kapatacaktık. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ev mükemmel olacak. Siz merak etmeyin. Dünyanızın en güzel evini göreceksiniz. Hiç de pişman olmayacağınızı biliyorum. Şimdi küreği alıyorsunuz. Şöyle.
Böyle söyle söyle. Söyle ve böyle. Tamam, böyle olacak. Şuraya da düzelteyim. Bu evi kendim yaptığım için bir güzel olmadı. Tamam. Şöyle olacak. Meşaleleri koyayım evin. Meşaleleri şöyle koyuyoruz. Böyle. Aynısı buraya da. Pıt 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 pıt. Tamam. Buraya da aynısı. Disco evi oldu burada. Çok güzel oldu. Arkadaşlar size dedim. Benim yaptıklarımdan pişman olmazsınız. Tamam, böyle olacak. Şimdi şurayı hızlıca yapalım. Arkadaşlar video bu kadar diyeceğim. Ama bu kadar da değil. Şimdi şuraya yapalım. Arkadaşlar evi şu an beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Söyle. Söyle söyle söyle. Söyle söyle söyle. Arkadaşlar burada az önce sabah yapma yolunu göstermiştim. Uğraşmak istemiyorsunuz. Slash, slash, saat, gündüz, tümesettay. Söyle. Arkadaşlar üst katını meşaleleri istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Arkadaşlar evimiz çok güzel oldu. Yeni ev. Mükke oldu, mükke. Arkadaşlar 20 dakikalık mükemmel ev. Hatta 20 dakikalık değil, ben çok saçma şeyler yaptığım için. Normalde kolay ev ya. Tamam. Meşaleleri istediğiniz gibi koyayım. Ben şöyle koyacağım. Böyle böyle, şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz dediğim gibi.
Tamam arkadaşlar, video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın, aşağıdaki yorum, aşağıdaki aboneye tıklamayı unutmayın ve bay bay.